Şimdi Ferhat Encü'ye polisin tokat atmasına İYİ Partili Mehmet Salim Ensarioğlu'ndan da tepki geldi. Ensarioğlu yaşananlar asla kabul edilemez ve kınıyorum dedi.
İYİ Parti Orta Doğu Politikaları Başkanı ve Genel İdare Kurulu üyesi Mehmet Salim Ensarioğlu, H D P İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü'ye tokat atılmasına tepki gösterdi. Sosyal medyadan paylaşım yapan Ensarioğlu şu ifadelere yer verdi.
İstanbul'da şiddete maruz kalan DEVA yetkililerine ve H D P İstanbul İl Eş Başkanı eski milletvekili Ferhat Encü'ye tokat atılması asla kabul edilemez ve kınıyorum. Nasıl ki görevi başındaki bir memura hakaret etmenin bir cezası varsa, seçilmiş bir siyasetçiye şiddet uygulamanın da bir cezası olmalıdır. Derhal gereği yapılmalıdır. Deva Partisi'ne ve Ferhat Encü'ye geçmiş olsun.
Kadıköy'de polisin H D P İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü'ye tokat atması büyük tepkilere sebep oldu. Yaşananlarla ilgili Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la milletvekilleri polis şiddetini Kadıköy'de protesto etti.